üç Haziran saat yirmi iki. Artık her hafta saat yirmi ikide yirmi dakika fonksiyonel tıp çerçevesinde fonksiyonel tıbbi beslenme ile sağlıklı yaşam sohbetleriyle sizlerle birlikte olmaya çalışacağım. Bu programın konsepti çok farklı olacak. Çünkü bu yıl yeni bir kitap yazdım. üç yüz sayfadan fazla bir kitap. Fakat şu an baskıya vermedim koronavirüs salgından dolayı. Yazın sonuna doğru düşünüyorum. Fakat Türkiye'de ve dünyada bir ilk uygulama olacak. E, kitap piyasaya çıkmadan önce kitabın tamamını video olarak çekmeyi düşünüyorum. Arzu edenler kitapta ilgilendikleri ve merak ettikleri bölümleri kendi YouTube kanalımdan, Instagram hesabımdaki I G T V'den bu video yayınlarında değerli bilgilere ulaşabilecekler. Programın ismi Belkide ruhun açtır. Neden Belkide ruhun açtır'ı koydum? Hem kitabın ismi hem programın ismi. Çünkü hangimizin ruhu aç değil ki? Çoğumuz doyduğumuz halde yemek yemeye devam ediyoruz. Çoğumuz zararlı olduğunu bildiğimiz halde bazı gıdaları tüketmeye devam ediyoruz. Ve vücudumuzu çok hor kullanıyoruz. Benim için değil, kendiniz için, sağlığınız için ve sağlığını düşünen insanlar için bu programı yapma gerekliliği oluşmuştu. Sağlıklı yaşam sürmek ve sağlıklı yaşlanmak tercihtir. Sağlıklı yaşam sürmek isteyenler ve sağlıklı yaşlanmak isteyenler bu programı izlesinler. Bunlarla işi olmayanlara <laughs> izleyebilecekleri pek çok program var. Ve bu söyleyeceklerim, bu programda vereceğimiz bilgiler öğrenilebilir. Ve sonra bunu yaşama hal etmek, ha, yaşama geçirmek gayret gerektirir. Hep mutluluk kitabında da söylüyordum. Mutluluk tercihtir, öğrenilebilir, gayret gerektirir. Sağlıklı yaşamda tercihtir, öğrenilebilir, gayret gerektirir. O zaman sağlık, Belkide ruhun açtır kitabımıza ve fonksiyonel tıbbi beslenme ile sağlıklı yaşam sohbetlerimize başlayalım. Sağlıklı ve uzun bir yaşam için geç kalmadınız. Harvard Halk Sağlığı Okulu kaynaklı ve kardiyoloji dünyasının en itibarlı dergilerinden birisi olan Circulation'da yayınlanmış bir çalışmada elli yaşında sağlıklı hayat alışkanlıklarını elde etmeniz halinde. Bakın elli yaşından bahsediyorum. Çoğunuz elli yaşına gelmediniz dahi. elli yaşında sağlıklı hayat alışkanlıklarını elde etmeniz halinde yaşam beklentisi kadınlarda on dört yıl uzuyor. Erkeklerde ise on iki nokta iki yıl. Yani yaklaşık kadınlarda on dört, erkeklerde on iki yıl uzuyor. Nedir bu sağlıklı yaşam alışkanlıkları? Sigara içmemek, düzenli fiziksel aktivite, fazla miktarda alkolden uzak kalmak, sağlıklı bir diyet şekli ve sağlıklı kilonuzu korumanız. Vücut kitle indeksini pek çoğunuz duymuşsunuzdur. Nedir bu? Kilonun boyun metrekaresine oranı. Yani vücut kitle indeksiniz on sekiz buçuk ile yirmi dört nokta dokuz. Yani kabaca on sekiz buçuk ile yirmi beş arası normali, sağlıklı olanı. Düşünsenize, bu Amerikan istatistiklerine göre yetmiş yaşı, yetmiş altı yaşına kadar yaşayacak olan bir erkeğin ömrünün seksen sekiz yaşına çıkması demek. Amerika'da biliyorsunuz kadınların yaşam ortalaması yetmiş dokuz. Yani yetmiş dokuz yaşına kadar yaşayacak bir kadının doksan üç yaşına kadar yaşaması demek. Mesele sadece yaşamak mı? Sadece süre olarak bakmamak lazım. Yaşam kalitesi olarak da kazanacaklarınızı düşünün derim. Asıl yaşlanınca sağlık lazım. Gençken zaten çoğu insan sağlıklı. Sağlıklı olmak için ilk şart beslenmedir. Hep şunu söylerim. Eğer siz sağlıklı beslenmiyorsanız hiçbir ilacın faydası olmaz kalıcı olarak. Eğer siz, e, sağlıklı besleniyorsanız hiçbir ilaca ihtiyacınız da kalmaz. Sağlıklı olmak için ilk şart olarak sağlıklı beslenmektir dedim. O zaman ilk etapta yapılması gerekenler nedir? D vitamininizi, D vitamininizi mutlaka optimize edin. D vitamini ile ilgili geçen haftalarda programlara konuk oldum. Geçen haftalarda Instagram hesabımda bir dakikalık bununla ilgili, e, videolar paylaştım. Mutlaka geçmiş haftalardaki D vitamini ile ilgili videolarımı program sonunda mutlaka bakın. E, kısa, az, öz, orada her şey var. Ayrıca görseller de paylaştım. İkinci olarak gerçek yiyeceklerle beslenerek işlenmiş gıdalardan kaçınmak. Babaannenizin babaannesi ne yiyorsa, dedenizin dedesi ne yiyorsa siz de onlarla beslenmeye dönün. Paketlenmiş her şeyden uzak durun.
Değerli ünlü bir profesöre soruyorlar, çocuklara ne yedirmeyelim diyor. Paketlenmiş hiçbir şey yedirmeyin diyor. Dünya ünlü değerli bir profesör. Bol miktarda iyi kalitede hayvansal omega üç yağı olarak omega üç yağı alın ve bozulan omega üç omega altı oranını düzeltin. Eskiden insanlar omega üç ile omega altı oranı eşitti aldıkları gıdalarda. Şimdi yirmi dörtte birine kadar düştü. Ve bu oranın düşmesi vücutta asitlenmeyi arttırdı ve bu asitlenme de hastalıkların ana kaynağı. İlerleyen bölümlerdeki sohbetlerimizde buna değineceğiz. Mümkün olduğunca kimyasal, zehir ve çevredeki kirlerden uzak durmak. Bunların nasıl olacağını ileriki bölümlerde mutlaka bahsedeceğim. Kabaca şimdi mesela meyve zamanı, meyve çok çeşitli. Yani mesela sirkeyle yıkanıyor pek çok kişi. Sirkeyle yıkadığınızda parazitleri öldürürsünüz. Ama tarım ilaçları ne yapacaksınız? Onun için de alkali suyu mesela karbonatlı suda yıkayabilirsiniz. Bunların tekniklerinden hepsinden bahsedeceğim. İlaçlardan mümkün olduğunca kaçın. Yani hemen başınız ağrıdı, hemen ağrı kesici almayın. Belki kan şekeriniz düşmüştür. Hemen bir mesela pekmez şerbeti ya da bir e, açsanız eğer açlıktan ağrıyorsa yemek yiyin. Hemen ağrı kesiciye sarılmayın. Ya da tansiyonunuz yükselmiştir. Tansiyonunuzu düşürecek ilaç almanız lazım. Yani yanlış ilaç, ağrı kesici almanızın bir faydası olmayacak. Ya da kolesterolünüz yükseldi. Ya da migreniniz var. Doğru tedavi çok önemli. Ya da e, gripsiniz, viral enfeksiyon geçiriyorsunuz, hemen antibiyotik kullanıyorsunuz. Bunlar aşırı derecede kalıcı zarar veriyor. İlaçlardan mümkün olduğunca kaçınmak dedik beşinci olarak. Altıncı olarak da stresle başa çıkma yöntemlerini öğrenmek. Onun için de zaten her zaman söylüyoruz. Mutlaka takviye, destek alın. Yine kitabımız çıktı. Uzun Yaşamın Sırrı, Mutluluk, Mutlu Olmanın Yolları ve Depresyona Yönelik Terapiler kitabımı mutlaka öneriyorum. Bu kitap mutlu olmak isteyen insanlar için güzel bir rehber kitabı, kılavuz kitabı. Ee, mutlaka tavsiye ediyorum. Detaylar kitabımızın ve sohbetimizin ilerleyen sayfalarında zaten anlatılacaktır. Beslenme, sağlık ilişkisini önemseyen hekimler artık çoğalıyor. Fonksiyonel tıp kelimesini daha fazla duyuyorsunuz artık. Ortalama bir insan ömrü boyunca tükettiği yiyecek maddesi miktarı yirmi beş tondur. Bakın, bir insan ortalama ömrü boyunca yirmi beş ton yiyecek maddesi tüketiyor. Hücre olsun, organ olsun, tam bir vücut, e, hatta bir insan topluluğu olsun, hepimizin temel İki hayati ortak özelliği vardır. Maddeleri uygun hale getirip enerji elde etmek ve arta kalan artıkları uzaklaştırmak. Vücudumuzun bu yirmi beş ton yiyeceği kabul ettikten sonra işine yarayacak şeyleri alıp işine yaramayacak her türlü bakteri, mantar, virüs gibi canlı hastalık yapıcı şeyler ile gluten, polen ve bunun gibi bitki elemanları, böcek ilaçları, katkılar, boyalar, ağır metaller, antibiyotikler, hormonlar gibi cansız hastalık yapıcı maddeleri de ayıklamak zorundadır. Bu gıdaların yüzde doksan dokuz nokta dokuz saflıkta temiz aldığımızı kabul edersek, yani biz yüzde doksan dokuz nokta dokuz saflıkta tertemiz bu zararlılardan uzak bir gıda tüketsek bile binde birlik kısmı, yani yirmi beş kilogram atık demek bu. Yani ömrün boyunca aldığın gıdalarda yirmi beş kilogram bir atık, bunu atmak lazım. Bu da demektir ki ortalama bir insan <clears throat> çocukluğumuzu saymasak bile hayatı boyunca ağırlığının üçte biri kadar bir toksin yüküyle mücadele etmek zorunda. Yani yetmiş beş kilo birisi, genelde ortalama yetmiş kilo alınır. yetmiş beş kilo bir insanın üçte biri ne yapar? yirmi beş kilo. Kendi vücut ağırlığının üçte biri kadar toksine maruz kalıyor hayatı boyunca. Ve bu en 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 iyi, e, halde en temiz beslenmede bahsettiğim rakam. Günümüz hayatında böyle olmadığını biliyorsunuz. Bunlar, e, bunlara solunumla veya derimizden aldığımız, yattığımız yatak, battaniye, geçtiğimiz yollardan aldığımız toksinleri dahil etmedik bile. Kısaca vücudumuzun işi kolay değil. Sadece yediğimiz şeylere dikkat etsek bile vücudumuza ciddi bir yardım, sağlığımıza ciddi bir yatırımdır. Bu sohbetimde verdiğim bilgiler dünyanın çok değerli üniversitelerinde yapılmış araştırma sonuçları. Kitabım çıktığında, kitabımın kaynak kısmında bütün bunların yayınlarını bulacaksınız. Ben şimdi bunlar hepsi yabancı yayın olduğu için bahsetmek istemiyorum. Hastalıkların tedavisinde yeni rehberimiz nedir? Tıp fakültesinde pek, pek çok hastalığa tanı koymayı öğreniyoruz. Benzer semptomları gösterenleri bir hastalık adı altında topluyoruz ki hepsine standart bir, standart bir tedavi uygulayalım. Oysa anlamamız gereken vücut bütünüyle bir sistem olarak işliyor. Farklı parçaları birbirinden bağımsız değil. Vücudu bütüncül bir bakış açısıyla görüp semptomları değil, hastayı iyileştirmeliyiz. Yani hastalık yok, hasta var. Zaten her hastanın, her insanda uygula gösterdiği semptomlar bile farklı. Görüyorsunuz koronavirüs salgını var. Birisi vefat ederken birisi farkında olmadan geçiriyor.
O nedenle siz herkese, her hastaya aynı ilacı, aynı tedavi uygulamanız, biz herkese entübe etmiyoruz mesela. Herkese o ağır ilaçları vermiyoruz. Bu nedenle hastalığa değil, hastaya göre tedavi uygulamak zorundayız. Ee, bunun için tıp fakültesinde edindiğimiz paradigmaları değiştirip hastalıkların tedavisinde yeni bir yol haritası çizmeliyiz. Bu yeni, bu yeni yol haritasını e, önemli kavramları, birincisi, en önemlisi beslenmeyi düzeltmek. Biyolojimiz, biyokimyamız ve fizyolojimizin optimal düzeyde işleyebilmesi için vücudumuza gerekli ham maddelerin, yani makro ve mikro besinlerin doğru miktarlarda girmesi gerekiyor. İkincisi, hormonları dengelemek. Sağlıklı olmamız için tiroid, seks, stres, insülin gibi tüm hormonların uyum içerisinde ve dengeli olması önemli. Üçüncüsü, inflamasyonu yatıştırmak. Bütün hastalıklar inflamasyonla başlar. Örneğin psikiyatrik hastalıkların altında beynin inflamasyonu yatıyor. Ne enteresan değil mi? Dördüncü olarak sindirim sistemini onarmak. Yediklerimizdeki besinlerin vücut tarafından emilmesi için sindirim sisteminin sağlıklı olması gerekiyor. Sindirim sistemi ayrıca bizi iç ve dış toksinler, alerjenlerden de koruyor. Şu an bu işte mikrobiyom de, biyom dediğimiz, mikrobiyom dediğimiz bağırsak florası bozulduğu için pek çok hastalık ve alerji arttı. Bundan yüz kırk yıl önce dünyada alerji vakası gözükmüyordu. Şimdi alerji olmayan kişi göremiyorsun. Detok, beşinci olarak da detoksifikasyonu desteklemek. Vücutlarımız çevresel olarak gıda, hava, su, ilaçlar ve benzeri ile yüklediğimiz toksinleri vücudun elimine etmesi gerekiyor. Bunları atması gerekiyor. Yani bizim bu toksinlerden arınma, detoksifikasyonu desteklememiz lazım. Altıncı olarak enerji metabolizmasını desteklemek. Hayatta olmak enerji demek. Yaşamın en temel süreci yediklerimizden enerji elde etmek ve soluduğumuz havadan oksijen almaktır. Bu metabolik makinenin işleyişini desteklemeliyiz. Yedinci olarak da zihni sakinleştirmeliyiz. Yani hayatla barışık, mutlu, stresi kontrol altında tutarak yaşamamız çok önemli. elli yaşından önce terk edilmesi gereken yedi alışkanlık. Bu çok önemli. Bundan da bahsedelim. İnsanlara genç yaştayken kendisine hiçbir şey olmayacakmış gibi geliyor. Haksız da sayılmazlar. Çünkü ne yersen ye, ne içersen iç, o muhteşem makine yoluna bir şekilde devam ediyor. İşte insana hep vücudumuz mükemmel çalışacakmış gibi geliyor. Gerçi sivilce, alerji ve benzeri bazı göstergelerle bize yanlış yakıt koyduğumuzu anlatmaya çalışıyor. Yani yanlış beslendiğimizi vücut uyarıyor bize. Ama tabii ki anlayana.
Şimdiden vücudunuza iyi bakın ki yaşlanınca sizi yarı yolda bırakmasın. İlaç şirketlerine ve onların işbirlikçilerine mahkum olmayın. Belirli bir yaştan sonra alışkanlıklarınızı terk etmek, yeni alışkanlıklar kazanmak gerçekten çok zor. Sağlıklı yaşam sürmek ve sağlıklı yaşlanmak ise tercihtir. Öğrenilebilir ve gayret gerektirir. Bu nedenle elli yaşından önce terk edilmesi gereken yedi alışkanlık neler olmalı? İşte bu sorumuzun cevabı birincisi, kırgınlık ve küskünlük. Bu duygu zehir içip bir başkasının bundan ölmesini beklemeye benzetiyor. Herhangi bir kimseye duyulan kırgınlık insanın içinde olumsuz duyguların birikmesine, bunlar da hastalığa neden oluyor. Size karşı hatalar yapmış olan insanları affedin, bağışlayın. Zaten ben hep şunu söylerim, yani hipnoterapi telkinlerimde de, e, psikoloji, yaşam koçluğu e, seanslarımda da telkin olarak bunu veririm. Karşınızda size karşı hata yapmış insanı affetmek aslında aldığınız en güçlü intikam. Onu affediyorsunuz. Onun olan bütün bağınızı, kızgınlığınızı, kırgınlığınızı, küskünlüğünüzü kapatıyorsunuz. Bitiriyorsunuz. O defteri kapatıyorsunuz. Bir kişiyi kırgınlığınızı, küskünlüğünüzü düşünmek, düşünmek o kişiye aslında verdiğin değeri de gösteriyor. Yani o kişi o değere layık değilse zaten onu düşünmeyeceksin. Kırgınlığını, küskünlüğünü ilerletmeyeceksin. Bırakacaksın. Gitsin kendi yoluna. İkincisi hareketsizlik. Çok hareketsiz bir toplum olduk. Bir de üzerine koronavirüs geldi. Evlere kapandık. Birçok bilimsel araştırma hareketsizliğin yaşam süresini kısalttığını ve çeşitli hastalıklara neden olduğunu gösteriyor. En basın başında Alzheimer, demans yapıyor. Lütfen hareket edelim. Üçüncüsü şekerli içecekler. Şekerli içeceklerin diyabet ve obezitenin önemli nedenlerinden olduğu konusu tartışılmaz. Bunlar yerine maden suyuna birkaç damla elma sirkesi ve limon suyu ekleyerek serinletici ve lezzetli bir içecek elde edebilirsiniz. Üçüncüsü erteleme. Pardon, dördüncüsü erteleme. Bedeniniz size çok erken belirtiler verir. Bunlara duyarlı olup dikkate almak lazım. Belki önemli olabilecek bir hastalığın belirtisini erteleyerek ileride geri dönülmez zararlar görebilirsiniz. Kansere erken tanı koyanlar, koyduran insanlar hep en ufak belirtinin peşinde doktora gidip tanısını koyduran insanlardır. Ya bir şey olmaz, önemsemez diyen insanlar gidiyor son evre. Son evrede yaşam süresi kısalıyor. Eziyetler artıyor. Beşincisi, sağlığınızın sorumluluğunuzu, sağlığınızın sorumluluğunu doktorunuza bırakmamak.
Yani sizin sağlığınız sorumluluğu sadece aile hekiminize ya da doktorlarınıza bırakmak bu doğru bir davranış değil. Sağlığınızı korumak sizin sorumluluğunuzdur. Sağlıklı insanlara baktığınızda çok az doktora gittiklerini, sağlıklarını korumak için kendilerinin çaba gösterdiğini görürsünüz. Altıncı olarak düzensiz ve yetersiz uyku. Aynı saatlerde uyumak ve uyanmak hormonları düzenleyeceğinden daha sağlıklı olmanızı sağlar. Özellikle yaş ilerledikçe bir rutininizin olması işe yarayacaktır. İnsan bebekken çok uyur, orta yaşta belki biraz daha az, yaşlanınca yine çok uyuması lazım. Bebeklik gibi. Uykunuzdan taviz vermeyin. Lütfen sekiz saat uyumaya çalışın. En az yedi saat, en fazla dokuz saat. yedi ile dokuz saat arasında biyolojik yaşınıza göre uyuyun. altı saat on beş dakikanın altında uyumak e, beyin için, insan vücut sağlığı için intihar. Bununla ilgili e, bu hafta uyku ile ilgili çok değerli çalışma sonuçlarını video olarak yayınlayacağım. Takipte kalın. Yedinci olarak enerji vampirleri, yani zehirli insanlar. Bunu Mutlu Olmanın Yolları kitabında yazmıştım. Instagram'da geçen haftalarda da paylaştım. Oradan okuyabilirsiniz. En yakınlarımızda yaşayan, enerjimizi düşüren, bizi olumsuzluğa sürükleyen insanlar olabilir. Bu durumları fark edip onlardan uzaklaşmak sağlığımız için iyi olacaktır. Yaşam enerjisi yüksek insanların arasında olmak sağlık açısından çok önemlidir. Bazı insanlar hep ağlar, hep şikayet eder, hiçbir şey mutlu etmez. Önerirsin sağlıklı yaşam için önerileri, yine o bildiğini okur. Derdini anlatır, çözüm yolu sunarsın. Yine bildiğini okur, seni dinlemez. Enerjini tüketir. Bu tür insanlardan uzak duralım. Bu sözü yazın. Beslenme sağlığın ilk ve en önemli anahtarıdır. Her çarşamba saat yirmi ikide yirmi dakika fonksiyonel tıbbi beslenme ile sağlıklı yaşam programımıza sizi bekliyorum. Haftaya sağlıklı beslenmeden bahsedeceğiz ve devam edeceğiz. Hiç kimsenin yememesi gereken altı yiyecek. Gelecek hafta bundan bahsedeceğim. Sağlıklı ve genç görünmek için sağlıklı beslenmek gerekiyor. Bunlar neler bahsedeceğim. Besinleri yediğimiz yiyecek ve içeceklerden yeterince alabilir miyiz? Yeterince almak için neler yapmalıyız? Yaşlanmanın dokuz ana nedeninden bahsedeceğim.
Yaşlanma faktörü olarak e, glikasyon konusunu işleyeceğim. Ve günde tek öğün beslenerek yirmi yaş nasıl gençleşebilirsiniz? Bundan bahsedeceğim inşallah. Uzun aralıklı beslenmenin sağlığımız için faydaları nelerdir? Biliyorsunuz bununla geçen yıllarda Nobel e, Tıp Ödülü aldı Japon bir profesör. Uzun aralıklı beslenme kanseri nasıl engelliyor? Sağlıklı beslenmek için mutfaktan atılması gereken beş şey. Gelecek hafta bahsedeceğim konulardan da ipuçları verdim, konu başlıklarını paylaştım. Belkide ruhun açtır kitabımdan, Belkide ruhun açtır programımızda fonksiyonel tıbbi beslenmeyle sağlıklı yaşam programına katıldığınız için teşekkürler. Bu linki paylaşacağım. Sevdikleriniz, dostlarınız da e, takip edebilirler I G T V'den. E, yakında yayına girecek olan YouTube kanalımdan da. E, beni takip ettiğiniz için, izlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Haftaya çarşamba günü saat yirmi ikide yirmi dakika kimseye söz vermeyin. Kendinize söz verin. Çünkü siz buna değersiniz. Sağlıcakla kalın.